Tamam.
İşletelim bakalım ne olacak.
Tamam.
Yunus Emre'yi arıyoruz. Direkt sen konuş.
Alo.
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 Yunus Emre, ne yapıyorsun dostum?
İyi dostum, sen ne yapıyorsun?
Ben Kayseri'ye yeni geldim. Kayseri'nin Chicago ilçesindeyim. Burada havalar bildiğin gibi pek sıcak. Sen ne yapıyorsun?
Ben de saplıyorum.
Ulan avradının düğününde baldızına beşi bir yerde taktım. Hani burada klima satan bir adam tanıyordum? Yoksa şu büyük büyük amcan Murphy hala yaşamıyor mu?
Var bizim yaşamıyor. Bizim Faruk var klimacı.
O zaman yarın cuma namazında görüşmek üzere. Kendine popüler davran dostum.
Yalnız, yalnız yarın Perşembe dostum.
Ha, bu arada dolar 30 lira olmuş.
Yo 27.80.
Sen tam bir baş belasısın. Sen tam bir baş belasısın ve baldızında evleneceğim dostum.
Hakikaten baldızımı Allah seni ya. Fikirsin.
Alalım. Köy düğünü de yapar mıyız?
Biz Tomarzalıyız. Zaten köylüyüz.
Bu güzel haber. Ve iyi demek iyi demek. Baldızın adı Vilma mıydı? Neydi? Tam çıkaramadım. Neydi? Hacer miydi yoksa?
Hacer Hacer. Adı Hacer.
Hacer olması iyi. Hacer iyidir. Kendine iyi bak dostum.
Al dostum.
Bu arada köyün muhtarı Musa amcaya da selamlarımı ilet.
Sen Google'dan mı yazdın bunları?
Ya ben orijinalim dostum. Beni bir araba ilanı gibi düşün. İçine küfür dahi edilmemiş.
Sahibinde var mısın?
Değişen yok. Otomatik. 5 ileri.
He, vurdurmadın yani.
Ya küfür etme dostum.
He, tamam.
Küfür etmeden de mizah yapılabilir. Küfür etme.
Tamam ben de bir şey demedim yani. Vurdurmadın yani arkadan, önden, ya, sağdan soldan yemedin yani.
Kapat dostum telefonu. Canın cehenneme. Kapat.
Lanet olası hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.